Mülakatta biz sizi işte birinci yedeğe aldık, biz sizi çağıracağız diye beni elediler. Sonradan öğrendim ben bunun sıkıntı oluştuğunu ama iş işten geçmiş oldu. Biz ekarte edilmiş olduk tabii ki doğal olarak. İnsan ticaret hayatında başörtülüsün diye seni engellemeye gayret edilebilecek bir lüks var mı? Hayır.
Evet.
Çünkü niye? Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı isek, eğer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı... Yıl 1987'de ben güvercinlikte askeriyenin verdiği sınava girdim. O sınavdan 90 puan aldım. O dönemin en yüksek puanıydı. Bu arada tabii ki doğal olarak bizi mülakata çağırdılar. Mülakat esnasında zaten şahsın ismini hiç unutmuyorum. Ahmet İspir diye bir rütbeli. Sizi dedi, biz dedi ikinci yedi aldık. Sebebini sonradan öğrendim ben. O da başörtüsü olduğu için. Tabii o benim için çok büyük bir yıkım oldu. Yani çok yüksek puanda kazanıyorsun askeriyeyi. Bir başörtü yüzünden ne yazık ki askeriyeye alınamadım. Üstünden uzun yıllar geçti. Baktım olmuyor. Devlet memuru olamıyoruz biz. Şahsım daha doğrusu başörtü yüzünden. O 1987 ve 98'e kadar yaşanan bütün sıkıntıları birebir yaşayan bir insanım ben. Memurluğa giremedikten sonra yaptığım tek şey, hatta şeye de girdim bir dönem. Sağlık Bakanlığı'na da uğraştım. Orada da başörtüye takıldım. Orada da 90 puan aldım. Orada da yine aynı şekilde mülakatta beni ekarte ettiler. O da yine sonra öğrendiğim kadarıyla başörtü yüzünden beni almamışlardı. Orada da yine 90 puan almıştım. O yıllar içerisinde sürekli devletin sınavlarına girdim ve sürekli de başarılı olduğumu biliyordum kendim. Ama kesinlikle başörtü yüzünden alınmadığımı sonradan farkına vardım ve o yıllarda o acıları çok yaşadım ben devlet memuru olamadığım için. Baktım ki devlet memuru olamıyorum, ticarete atıldım doğal olarak. Ticarete atıldıktan sonra ticaret hayatımda da aynı sıkıntıları yaşadık. O eylemler esnasında o kadar çok kızlarımız, o kadar çok bacılarımız tutuklandı, yerlerde sürüklendi. Hatta ben oraya siyah çelenk yaptım. O siyah çelengi de oraya koymak bizim vazifemiz oldu. O anki dönemdeki üniversitede okuyan kızlarımız, kardeşlerimiz, bacılarımızın neredeyse %99'u hem üniversiteden atıldı, hem hayatı kaydırıldı, hem de hayatta o kadar çok sıkıntılar yaşadılar ki 28 Şubat'ta yani inanılmaz derecede sıkıntılar yaşandı başörtülü, örtülü kardeşlerimiz ve kendim de dahil olmak üzere. İnanılmaz derecede baskılar, inanılmaz derecede böyle sıkıntılar, sanki bizlere öcüymüş gibi bakıyordu o dönemin yönetimleri olsun, o dönemin insanları olsun. Yani biz kapalıyız diye bu şekilde düşünmek, bu şekilde yargılanmak, bu şekilde öcü gibi davranmak kapalı insanın asla hakkı değildi. Çünkü niye? Türkiye Cumhuriyeti neydi? %99'u Müslüman olan bir Türkiye Cumhuriyeti'ydi ve İslam dini ne diyordu? Örtününüz diyor.
Bu örtününüz ayeti siz inkar gelebilir misiniz? Hayır. İnkar gelemediğiniz için de biz Allah'ın emirlerini yerine getirmeye gayret eden kullar olarak o anki yönetimlerin yaptığı zulümlere biz her zaman karşı çıkmaya çalıştık ve o zulümler esnasında çok acılar ve sıkıntılar yaşadık. Ticaret hayata atıldıktan sonra da tabii ki bu başörtü eylemlerinde devam edildi. Hiçbir zaman yalnız bırakmadım üniversitede okuyan çocuklarımıza, üniversitede okuyan tanıdıklarımıza veya hiç tanımadığım insanlar bile oldu. Kapımı sürekli açık tuttum. Neden? Açık tutmanın en büyük etkeni Allah'ın emri olan namazı kılabilmeleri için. Fakültelerde genelde %99'u namaza karşıydı. Namaza karşı oldukları için de benim gibi bir insan Allah onların karşısına çıkartmış oldu ve oradaki tüm öğrencilere kapımı açtım ve kesinlikle korkmayın, sürekli gelip burada namazlarınızı eda edebilirsiniz diye onlara böyle gönül ferahlığı verdim. O kızcağızlar da yazık öğle namazlarında veya ikindi namazlarında gelip bizim dükkanda namazlarını eda edip gidiyordu. Yani okumak, örtülü olmak bu kadar mı şeydi onlar için, korkutucuydu. Ecevit'in, bunu hiç unutmuyorum, o dönemlerde Ecevit'in Merve Kavakçı'yı çıkartın bu kadını demesi bile üstünden yıllar geçtiği halde o Ecevit'in söylediği o sözler hala benim kulaklarımdadır. Merve Kavakçı'yı o meclisten çıkarttılar, ellerine bir şey geçti mi? Hayır. Ne oldu? Zaman geçti. Merve Kavakçı ve onun güzel evladı şimdi nerede? Mecliste, en güzel görevlerde, hak ettiği yerde şu anda.
Ben bu okulun öğrencisi oluyorum. Ve okul birincisi olduğum halde bu törene katılmama müsaade edilmedi. Kafeteryamızda hazırlamış olduğumuz açık büfemize davet ediyorum.
Bu durum beni yıllar boyu çok etkilemiştir ve hafızamdan hiçbir zaman çıkmamıştır. Ecevit'in Merve Kavakçı'ya söylediği bu kelime, çıkartın bu kadını demesi üstünden yıllar geçti ama sürekli kulaklarımda ve hafızamda yeri aynen taze kalıyor. Ecevit, yani sözün bittiği yer.